Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Birleşik Arap Emirlikleri gazeteleri, Türkiye ile Birleşik Arap Emirlikleri arasında imzalanan kapsamlı ekonomik ortaklık anlaşmasının iki ülke tarihinde bir mihenk taşı olduğunu, işbirliği ve dostluk ilişkilerinde de yeni bir aşama başlattığını vurguladı. B A E'nin başkenti Abu Dhabi'de dün, Ekonomi Bakanı Abdullah bin Tavk El-Merri, Dış Ticaretten sorumlu Devlet Bakanı Züydi ve Ticaret Bakanı Mehmet Muş'un katılımıyla Türkiye-B A E kapsamlı ekonomik ortaklık anlaşması imza töreni düzenlenmişti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile Birleşik Arap Emirlikleri Devlet Başkanı Şeyh Muhammed bin Zayed Al Nahyan da toplantıya video konferans yöntemiyle bağlanmıştı. Birleşik Arap Emirlikleri resmi haber ajansı V A M'a göre, ulusal gazeteler, ortaklık anlaşmasının, ilişkilerin seyrinde yeni bir aşamayı başlattığını, iki ülke tarihinde bir mihenk taşı olduğunu, işbirliği ve dostluk ilişkilerinde ise yeni bir aşama başlattığını yazdı. Birleşik Arap Emirlikleri merkezli El İttihad gazetesi, anlaşmayı manşetten, Birleşik Arap Emirlikleri ile Türkiye arasında kapsamlı ekonomik ortaklık başlığıyla verdi. Gazete, anlaşmanın ticaret alışverişini hızlandırmak için güçlü temeller oluşturduğunu vurgulayarak, haberinde, Türkiye, B A E'nin ilk on ticaret ortağı arasında en hızlı büyüyen ortaktır, ifadelerine yer verdi. İttihad gazetesi, Birleşik Arap Emirlikleri ve Türkiye'nin en önemli ve en gelişmiş ekonomiler arasında yer aldığını belirterek, iki ülkenin doğu ile batıyı birbirine bağlayan geçiş noktaları ve iki önemli ticaret merkezi olarak buluştuğunu vurguladı. Gazete genişçe verdiği haberinde, ortaklığın sadece iki ülke arasında değil, aynı zamanda bölgesel ve küresel düzeyde kalkınmanın ilerlemesine katkıda bulunacağı değerlendirmesini yaptı. Elvatan gazetesi de anlaşmanın iki ülke tarihinin niteliksel ilişkiler sürecinde bir mihenk taşı oluşturduğunu belirterek, bunun iki ülke yararına daha geniş alanlara yönelik ortak işbirliği sürecinde yeni bir dönem olacağı vurgusunu öne çıkardı. Gazete manşetinde Erdoğan ve Al Nahyan, Birleşik Arap Emirlikleri ile Türkiye arasında kapsamlı ekonomik ortaklık anlaşmasının imzalanmasına tanık oldu, ifadelerine yer verdi. Elbeyan gazetesi de manşetten duyurduğu anlaşmanın ikili işbirliği ve dostluk ilişkilerinde de yeni bir aşama olduğunu aktardı.